Merhaba dostlar. Bugün 22 Haziran Pazar. Çok güzel bir hava var ve Bodensee Engelliler Derneği olarak düzenlediğimiz geziye başlamış durumdayız. Şimdi değerli dostlarımızla aşağı yukarı 60 kişilik bir ekiple bir otobüs dolusu gidiyoruz. İnşallah çok güzel bir gün olur. Katılım için herkese çok çok teşekkür ediyorum gösterilen hassasiyetten dolayı. Şimdilik bu kadar. İleride daha başka yayınlarımız olacak inşallah.
İsmim Halil Serttaş. Engelliler Derneği'nin üyesiyim inşallah. Burada bugün güzel bir geziye katılıp hep beraber inşallah güzel yere dolaşıp beraberce görüp izleyeceğiz inşallah.
Vedat kardeşim. Evet, ne düşünüyorsun? Düşüncelerini alalım.
Vallahi ben Vedat Akyıldız, böyle bir derneğin oluşumundan dolayı çok mutluyum. Yani çok güzel bir şey oldu. İnşallah devam eder. Her zaman da böyle mutlu oluruz.
İnşallah.
Teşekkürler.
Biz elimizden geleni yapacağız inşallah. Sizler de bu desteği gösterirseniz biz her zaman buradayız inşallah.
Yani Allah beraberliğimizi daim etsin, ne diyeyim ben.
Bu. Hello.
Hallo, guten Tag oder Morgen. <laughs> Guten Morgen. Wir freuen uns auf Ausflug mit türkischen Verein. So.
Verein und international.
Internationale Verein, <laughs> okay, super. Freuen uns. Das ist Klaus.
Klaus.
Ja.
Ja, hallo, ich bin schon sehr gespannt, was mich heute erwartet. Dankeschön.
Und ich bin Eva.
Willkommen.
Dankeschön. Ja, danke.
Evet, Apo kardeşim burada.
Evet, herkese merhabalar. Bugün biz de özel insanlarla özel bir geziye katıldık. Kızım Burcu'yla birlikte hem bir değişiklik olsun hem katkıda bulunma amacıyla dernek başkanımıza, yetkililere teşekkür ederiz. Herkese iyi bir gün geçirmesini dileriz.
Çok sağ olun. Hoş geldiniz tekrardan.
Yakışıklımız burada.
Evet. Kadri. Kadri.
Kadri, mikrofon sende.
Kadri, ne demek istiyorsun bu gezi için?
Şöyle söyleyebilirim. Çok iyi gelecek. Umarım herkes için teşekkür ediyorum. Bir tek
Biz de sana teşekkür ederiz. Evet Burcu. Sen ne diyorsun bakalım?
Teşekkür ederim. Geziye götürüyorsunuz diye.
Biz de teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Sağ olun.
Evet, Olgun Bey burada.
Öncelikle böyle bir güzel organize yaptığınız için hepinize teşekkür ederim. Umarım her şey güzel geçer. Bu güzel insanlarla birlikte. Tekrardan teşekkür ederim.
Allah razı olsun sizden de. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Evet, şu anda taze başkanımız, geliyorum sana da geliyorum. Yeni kurulmuş Ankaralılar Dernek Başkanı. Tam o ismini kendisi söylesin.
Evet, Başkent Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Halit Özyiğit. Bugün güzel bir pazar günü. İşte özel arkadaşlarımıza bir gün geçirmek için katkıda bulunduk. Bu organizeyi düzenleyen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. İnşallah engelsiz bir dünya için hep beraber mücadele edeceğiz. İnşallah faydası olur.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Allah razı
Hoş geldiniz tekrardan. Evet, şimdi <laughs> gelelim kardeşimize. Evet.
Şey. Şey. Şey.
Bu kadardı.
Tamam. Sen söyle.
Evet.
Sen konuş bakalım.
Ben de arkadaşlardan, herkesten teşekkür ederim. Engelli arkadaşlarımız için çok güzel bir organizasyon. Günlük hayatta hep fırsat olmayan bir şey.
Evet.
O yüzden çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Katıldığınız için çok sağ olun.
Değerli misafirlerimiz, Bodensee Engelliler Derneği'nin düzenlemiş olduğu programı nasıl buldunuz?
Ja, ich bin der Klaus Brunner, gewählter Selbstvertreter der Lebenshilfe Vorarlberg. Wir waren heute mit einer Institution auf einem Ausflug, mit dem wir Bähnle gefahren sind, in dem wir sogar einen barrierefreien Zug benutzt haben, wo rollstuhlgerecht ist. Und wir einfach einen tollen Vormittag mit tollem Essen, mit tollem Trinken, mit tollen Leuten gehabt haben.